Merhaba arkadaşlar, Senan'la Minecraft'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Reis Gaming'e yani. Umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Bu benim kanalımın ilk videosu. Hunger Games videosu dedim çekeyim e, kanalımda ilk olarak. Evet, gördüğünüz gibi başlıyoruz. Bu arada V I P değilim arkadaşlar. Oyunun başında verdiler. Yani isterseniz ilerlerde V I P de olabilirim. Ee, evet bakalım ne oluyor? iki dakika kalmış arkadaşlar. Çok güzel. Bu arada buradaki Ender Pearl işaretini sorarsanız şey arka L C T C T ha o video çekmemi şey yarıyor. Buradan bakın, zaman da gösteriyor. Olmasa yani ben video çekemezdim. Ekran siyahlaştı. Bu kim lan? Reklamlardan nefret ederim ama. O nasıl yazıyor lan öyle? Tam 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 tam. Aynen. Orada Türkler de e, buradakiler de videoyu izliyorlarsa onlar da buradan selamlar. Kanka V I P. Kız Berkay ne zaman bakıyorum abi oyunda ya. Hep sen artık, hep sen artık, hep sen. Videoyu durdurmayacağım. Ben gerekmez. V I P oldum, V I P oldum. Oğlum V I P olmadım hiç ömrümde. Ben Tutu'yum, özel video. Muspe çekiyor, like atmayı unutmayın. Ha, Tutu olsan neden ya abi? Beni sinirlendiriyorlar ya. Böyle yalancılığa ne gerek var arkadaşlar? Ortaya da alacağım, bir yemek alıp çıkacağım ya. Ama aman aman bir şey yok. Bir demir seti olsam iyi olur. Umarım sesim güzel geliyordur arkadaşlar. Orada iki tane tutu. Nasıl tutu olarsınız lan? Büyüklüğe yaklaşıyorum. Tamam Kerem, tamam. T T O T. Aa, ortalarında Burak oyunda var lan. Bu nasıl bir şey? Burak oyunda. Başlıyor arkadaşlar. Abi hacklerden nefret edeyim. Nefret ederim şu hacklerden. Demirimim. Bim bim. Hemen gitmişler ya. Orada chest var. Onu nasıl alacağımı hiç bilmiyorum ki. Buradan da biz gidelim.
Yok mu lan? Diyordu ya, bunu öldüreceğim. Yalancılık yaptığı için. İnsan büyüğüne yalan mı söyler? Yok, ben en iyisi oraya karışmayayım beyler. Tırstım bir an. O Türk. Kim Türk? Şuraya bir atlayabilirsem çok güzel olacak ama. Aynen Türk. Ben burada ormana gireyim beyler. Burası çok karma karışıklık. Bu haritada yani aman aman rotalar bilmiyorum. Abi burası da neresi? Değmez ya, bence oraya sıkmaya bir şey olmaz. İşte ağacın orasında chest var. İhanet. Kim öldü lan? Nasıl çıkacağız ağaca? Oradan mı görünecek acaba? Bekleyin. Helikopterde evet bir şey var. Burada da chest varmış. Aman aman bir şey yok. Şurada bir canımız recenlense. Team onları da o kadar sevmiyorum. Yani burada chatleşiyorlar, team oluyorlar. Onları hiç sevmiyorum beyler. Şey, arkadaş değilsiniz, bir şey değilsiniz. Neden team? Nereden biliyorsun o sana ihanet etmeyeceğini? O yüzden arkadaşlarla evden eve oynayın. Böyle team olun arkadaşlar. Abi taş kılıç ablasını yapacağım yeni ya. Orada adam var. Onu keselim. Böyle gidiyorum ki bir can recenlensin. Yarım kalp başlamayalım. Neredeydi burada bir adam o? Nereye gittin?
Nasıl saklanmışsın sen öyle? Saklanıyor mu benim çocuğum? Abi bak, demir ayakkabı ciddi, böyle şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Bakalım haritanın burası da sonu. Chest of Hellbands. Bu arada arkadaşlar İngilizcem var biraz. Anlıyorum biraz. Yani şimdi sesler yenilendi. Biraz biliyorum yani. O kadar oynadım ki. Hiçbir şey. Çubuğu alayım. Diamond kılıç falan. Yapmak nasip olursa yaparız. Orada vardı. İki chest açtık. Bir chest de burada var. Çıkardım ama nasıl tutacağım hiç bilmiyorum ki. Burada da aman aman bir şey yok ya. Bize demir set lazım. Demir set, demir set. Nasıl alacaklar ki bu helikopterin tepesi? Onu çok merak ediyorum. Aa, burada chest varmış. Az önce alma, alsaydım da. İşte bu crafting bulursam çok iyi olur. Crafting var mı? Lütfen be crafting olsun. Aa, burada da chest varmış. Çubuk hastanesi var burada. Lütfen bir crafting çıkarsa. Burada bayağı bir chest var. Şu demir chest plate giyelim. Burada crafting olsa yemin ederim çıkardım. Ortaya gideceğiz mecburen. Somsa bunu üçleyelim de canımız regenlensin. Şuradan da bir şurayı kırarsak. O adamı keselim crafting. Galiba crafting. Gitme to Mentos yani böyle buradadır. Ciddi mi? Sen o musun lan? İşte böyle keserler adamı. Böyle za. Benden mi kaçmışlar?
Crafting acaba çalışıyor mu? Çok merak ediyorum. Envanter doluymuş. Şuna şuna at. Yok, çalışmıyor craft. Demir kaskı giyelim. Şu sandığı da açalım. Şu sandığı da açalım. Şu sandığı da açalım. Bunu da açalım. Ha, bir tane ayakkabı kaldı. Ayakkabı bulursam muhteşem olur. Ayakkabı var. Yine demir ayakkabı. Ayakkabı. Son ses. Evet, demir set olamadık maalesef. Oradaki demir ayakkabı abi. Şunları atalım bir. Envanterimize geri gelmezse çok sevinirim. Gitmez. İşte bu mu? Abi işte bu. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Yani hoşça kalın.